Mum yaktığında alanına varlık enerjisini çekersin. Bugün sosyal medyada herkes eline bir mum almış, bir ritüel tutturmuş gidiyor. Hele ki renkli mumlar, dilek ritüeli, bereket ritüeli, aşk çekme gibi şeyler. Ama hiç kimse sormuyor. Ben bu ritüelleri yaparken enerjiyi nereden çağırıyorum? Mumlarla yapılan ritüeller tehlikelidir. Çünkü o mumu yaktığında sadece ışık yakmıyorsun. Farkında olmadan farklı boyutlardan enerjileri evine, kendi alanına davet ediyorsun. Yapılan bu tılsımlar, vefkler, büyüler ilk başta işe yarıyor gibi görünür ama bir bakmışsın uykularını kaçırmış. Evinin bereketi azalmış, sevdiklerinle arana kara kedi girmiş. Sonrasında yaşanan bilinç kayıpları, depresyonlar, hatta delirme noktasına gelen insanlar var. Eğer sen ruhsal dünyayla bilinçsizce oynarsan sonuçlarına katlanırsın. Bu yüzden doğru bir şekilde enerji alanına çalışman gerekir. Bunu da doğru bilgiyle korunmalı bir şekilde kadim ilimler aracılığıyla öğrenebilirsin. O yüzden sosyal medyada gördüğün her ritüele hemen inanıp ay çok güzel olacak diye uygulama. Sen kendi alanına bilinçli olarak çalışırsan ancak o zaman kendi hayatına istediğini çekebilirsin.